Değerli Rasim Uluç, bugünkü derneğimizi, Avrupa Gazeteciler Derneğimizi ziyaret eden kadim dostumuz, çok eskilere dayanan bir bağlantımız vardı. Fakat mecliste bir araya geldiğimizde bunu tekrar keşfettik.
Evet, çok güzel bir tesadüf oldu. Evet.
Evet, keşfettik. Dolayısıyla eksik olmasın Rasim Bey de bugün bizleri ziyaret etti. Derneğimizi genel merkezde ziyaret etme lütfunda bulundular. Rasim Bey çok yönlü bir insan sevgili izleyicilerimiz. Geçmişte de çok yönlüydü. Bulunduğu zamanlarda da çok yönlüydü. Şimdi de çok yönlü. Allah ömür verdiği sürece de vatanına, milletine çok yönlü hizmetler eden, hiç durdurak bilmeyen, bizim adeta atom karınca tabir ettiğimiz insan tiplemesinde olan bir insan. Rasim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için.
Rica ederim. Rasim Uluç'u ben yüzeysel olarak böyle tarifledim. Sizce Rasim Uluç kimdir? Özgeçmişle beraber sizi tanımayanların da tanıması açısından biz de kendisini, kendinizi yansıtır mısınız?
Tabii. Çok tabii tabii. Çok teşekkür ederim.
Rica etsem.
Ee, ben bin dokuz yüz seksen üç yılında Emniyet Teşkilatı'na girdim.
Evet.
Sizin komşunuzdum.
Evet.
Ee, burada eski e, efsanevi e, emekli emniyet müdürlerimizden merhum Atilla Aytek'le beraber Kaçakçılık Daire Başkanlığı'nı kurduk. Ee, daha sonradan ise doksanda Muş'a gittim. doksan üçte aynı daireye tekrar beni teveccüh gösterip aldılar. iki bin yedi yılında emekli olduk. Atilla, e, yine merhum Atilla Aytek'le beraber e, otopark işlerine başladık.
Evet.
E, bu sektöre girdik. iki bin yedi yılında emekli olduk, bu sektöre girdik. Ama e, Ankara'ya, Ankara aşığıyım. Ankara'yı çok seviyorum. E, onun için e, daha sonradan da e, Ankara'da bir dernek kurduk. Yediemin sektörünün sorunlarını e, iletelim diye. Ankara'da Yediemin Otopark ve Çekici İşletmeleri Derneği'ni kurduk. Diğer illerdeki dernek başkanı arkadaşlarla da e, kontak, irtibat kurarak e, federasyona teşvik ettik. Federasyon kurduk. E, onlarla beraber, hep beraber diğer dernek başkanları arkadaşlarla bir, bir davaya soyunduk. Çünkü e, Adnan Bey, Yediemin sektörü öyle bir şey ki şimdiye kadar sorunları dile getirilmemiş bir sektördü. E, biz bilinçli değildik. Şöyle ki mesela ben İcra İflas Kanunu'na hiç okumadıysam yirmi sefer okudum Adnan Bey. altı bin seksen üç sayılı Amme Alacakları Kanunu bir o kadar okuduk. iki yüz doksan altı sıra sayılı Milli Emlak Yasasını o kadar okuduk. Yani onun için bir e, yedi eminler sorunlar yumağı oldu.
Tek otopark değil, bir de eşya yedieminliğimiz de var bizim. Üyelerimizden eşya yedieminleri var. Onların sorunları da aynı sorunlar var. Bizdeki sorunun en büyük nedeni şöyle izah edeyim. iki bin yedi yılında yedinci yargı paketi çıktı efendim. Burada geçici yirminci madde çıktı. Geçici yirminci madde. Onda şöyle bir özellik var. İlk on gün gümrük arabalarını tespit ediyor, alıyor veya satıyor. İkinci on gün ise devlet motorlu taşıtlar vergisi ile ilgili satış sürecine giriyor. Üçüncü on günde araç sahibine iade başlıyor. Dördüncü seferde bu araçlar bir ay gibi sürede satışı isteniyor. Satışı isteniyor. Eğer satışa icabet edilmezse veya satışta bu araçları kimse almazsa yedi emine telkin ediliyor. Yedi emine bu araçları on gün içerisinde almazsa Makine Kimya Kurumu bu araçları topluyor. Makine Kimya Kurumu da üç ay içerisinde bu araçları almaz ise bedelsiz Kızılay'a gidiyor. Süreç böyleydi. Fakat Adalet Bakanlığı yetkililerinin belirttiği iki bin iki yüz araç bakanımız belirtti. Bu araçlardan yedi yüz binini tasfiye edilecek denildi. Fakat geldiğimiz süreçte bu araçlardan maalesef on dört, on beş bini tasfiye edildi. dört bini daha tasfiyeyi bekliyor. Ama geri kalan araçlar ne zaman nasıl tasfiye edileceği ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Yani bu araçlar ne zaman tasfiye edilecek, ne zaman e, satışa sunulacak, o tamamen bir muamma. dokuzuncu yargı paketinde ise e, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Trafik Kanunu'nun ek on dördüncü maddesine istinaden otoparklara, yedi bin otoparklarına çalıntı buluntu, onlar, muayeneden dolayı e, trafik kazasına karışmış araçlar otoparka çekiliyordu. Bu araçları altı ay içerisinde araç sahipleri gelip almaz ise kolluk kuvvetleri tarafından Milli Emlak'a bildiriliyor. Milli Emlak da araç sahiplerine senin otoparkın filanca, senin aracın filanca otoparkta, aracını bir ay içerisinde git al diyor. Eğer araç sahibi aracını bir ay içerisinde gelip almaz ise satışa sunuluyor. Bu satış esnasında ilk otoparka çekildiğinden aracın satışına kadar olan süreçte daha sonradan haciz, yakalama, rehin, ipotek de gelebiliyor. Bunlar geldikten sonra Milli Emlak bu aracı satamıyor. Satışını düşürüyor. Diğer taraftan da e, Adalet Bakanlığı İcra Dairesi ise Adnan Bey bana yakalamalı gelmedi diye aracı satmıyordu. Bu araçlar çürüyorlardı. Otoparklarda çürüyorlardı. Ama bu araçlar da genelde e, Hep hurda araçlar veya ve veya motosikletlerdi. Şimdi bununla ilgili de tahminimiz bir on dört bin aracın tasfiye olacak. Yani lokalde otuz bin araç tasfiye olacağını düşündük. Her ikisi yedinci yargı paketi ve de dokuzuncu yargı paketiyle. Diğer araçların yine ne zaman ve ne şekilde tasfiye edileceğiyle ilgili e, biz mecliste e, ikili görüşmelerimizi e, başladık. E, dün siz de e, şahitlik yaptınız, siz de e, e, görüştük. Yine biz e, şunu demek istiyoruz Adnan Bey. E, dernek olarak yani bu araçların bir an önce satılmasını talep ediyoruz. Şöyle ki bu araçların satılması halinde e, ülke ekonomisine iddia ediyorum yirmi milyar dolarlık bir kaynak aktarılacak. Şöyle ki izah etmek istiyorum. Bu araçların satış bedeline istinaden, satış bedeline istinaden biriken motorlu taşıtlar vergisi var Adnan Bey. Motorlu taşıtlar vergisi devletimiz tahsil etmiş olacak. Bak, iki milyon iki yüz aracın motorlu taşıtlar vergisi var. Bu araçların e, satılması halinde devlet kafadan dört milyar veya beş milyar dolarlık bir gelir elde edecek sırf motorlu taşıtlar vergisinden. Buna istinaden e, arabanın trafik cezası var. Köprü geçişleri var. Onlar karşılanmış olacak.
Muayene
Muayene ücretleri var. Ondan sonra bu aracı e, üstad alacaksınız. Kafadan dört tane lastik almak zorundasınız. Akü almak zorundasınız. E, sanayiye götürüp e, tamirat, tadilat yapmak zorundasınız. Ve bu araçlar aynı zamanda mazot alacak, benzin alacak. Bu araçlar otobanlardan, köprülerden geçecek. Bu araçlara sigorta olacak, kasko olacak. Yani bu çarpan yirmi, tabii tabii yirmi milyar dolar gibi bir e, çarpanlarla beraber katma değer e, taşıyacağını tahmin etmekteyiz.
bir katma değer katacak milli ekonomiye. Evet.
Yani bu e, araçların üstad e, yattığı yerden kimseye bir yararı yok, zararı var.
Kesinlikle. Bir de faal araçlar çürüyüp gidiyor, heba olup gidiyor.
Hep alıp gidiyor. Evet, evet.
Milli servettir sonuçta.
Bu
Evet.
tabii tabii. Bir de biz bir de biz üstad e, yurt dışından özellikle e, diğer ülkelerden diyeyim e, preslenmiş araç alıyoruz üstad.
Evet. Evet.
Niye?
O da enteresan.
Makine Kimya Kurumu'nun Makine Kimya Kurumu'nun ham madde ihtiyacı için, piyasanın ham madde ihtiyacı için alıyoruz. E bizim iki milyon iki yüz araçlar zaten dörtte biri, beşte biri burada.
Evet.
Burada yurt dışından ve yılda dokuz ile on iki milyar dolarlık bir hurda alıyoruz.
İthal ediyoruz.
İthal ediyoruz. Fakat bizim arabalarımızda dörtte biri veya beşte biri hurda.
Bunlarla metal açığımızı kapatıyoruz anladığım.
Bunlarla metal açılımcı kapatıyoruz.
Evet.
Hatta ve hatta bir arabanın, şunları da bilgilendirmek istiyorum sizlere.
Lütfen buyurun.
Bundan da bir aracın üstad bir tek kırk kilo veya elli kilo koltuk döşemeleri süngerleri var. Sırf süngerleri var.
Evet.
Ama diğer demiri aksamı eritilip tekrar sanayide kullanılabiliyor.
Geri dönüşüm oluyor.
Geri dönüşüm olabiliyor. Mesela motoru piktir.
Pittir. Motoru söktüğün zaman ısıtıp e, belirli bir santigrat derece ısıtıp tekrar şekillendirip tekrar e, kullanımına kullanılabiliyor.
Ekonomiye kazandırır.
Ve e, eski yeni arabaların da altı saç ve bunlar Makine Kimya Kurumu'nun e, top ve şey e, için e, namluda kullanılıyor bunlar.
Saç. Evet.
Ya şimdi bir de şu var. E, e, savunma sanayi Türkiye'de ciddi bir yere geldi. Ve bunlar hepsi çelik metal e, elementleri.
Evet.
Ya bunları en azından e, maddi olarak bakmasak bile bir e, şeyi var.
Milli sanayimiz için ham madde,
Milli sanayimiz için ham madde ihtiyaçları e, bizi, savunma sanayimizi ciddi bir hata kaldırır.
savunma sanayimiz için. Tabii.
Adnan Bey. Ciddi bir hata kaldırır. Yani arabaların otoparkta yattığı zaman kimseye bir yararı yok, zararı var.
Zararından başka bir şey yok.
Borçlu borcunu <clears throat> borçlu borcunu ödeyemiyor üstad.
Katlanarak gidiyor.
Alacaklı alacaklı alacağını tahsil edemiyor. Ondan sonra devlet motorlu taşıtlar vergisini tahsil edemiyor. Biz otopark paramızı tahsil edemiyoruz. Veya eşya yedemliği için e, e, biz biz otoparktan araç çıktığı zaman fatura keseceğiz üstad.
Çok doğru, çok doğru. Tabii.
Yüzde yirmisi devlete gidecek zaten. Bu K D V de ciddi bir anlamda.
Çok. Artı bir de çok özür diliyorum, kesmedim umarım.
Evet. Estağfurullah.
Ee, miras yoluyla intikal eden bu tür mallar da e, insanlarda sıkıntı yaratacak. Çünkü araç yerine borç gelmiş oluyor mirasçılara, değil mi? Yani, yani o aracın borcu, park borcu yedeminde tutulduğu sürece dediğiniz gibi muayeneden kaynaklı cezalandırmayla ilgili borç, e, bir sürü borç gelecek.
Tabii, tabii.
Buyurun efendim.
Evet, bir de e, Adnan Bey, bunlarla ilgili e, tabii e, bizim de bir önerimiz var. Şöyle önerimiz var.
Nedir öneriniz?
E, tek bir madde.
Evet.
Bak, tek bir madde. İcra İflas Kanunu'nun yüz altıncı ve yüz onuncu maddeleri var üstad. Bu şöyle diyor. Bir mal üzerinde, yani araç olsun, eşya olsun, bir yıl içerisinde satılmaz ise haciz düşer diyor. Haciz yenilenmezse haciz düşer diyor. Haciz düşer diyor.
Evet.
Peki haciz düştüğü zaman e, reysen düşmesini talep ediyoruz. Talep gel, mevcut kanun talep gelmesi halinde düşer diyor. Talep gelmesi halinde.
Hmm.
Ya, talebi beklemeye gerek yok.
Evet.
Talebi zaten beklemişiz biz.
Evet.
Zamanında beklemişiz. Talep etmemiş. Talep gelmemiş. Talep gelmediği için reysen olursa üstad, reysen olursa bir yıl sonra bir yıl sonra reysen olduğu için Polnet'ten, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Polnet sisteminden yakalama düşeceği için vatandaş gelecek, aracını otoparktan mecburen alacak. Mecburen alacak ki e, otoparklarda e, Adnan Bey, e, inanır mısınız, bir gün ben sizi misafir etmek isterim.
Sevinirim. Evet.
E, Ciddi arabalar var. Mesela bir örnek veriyorum. Tır çekicisi var. Yepyeni tır çekicisi var.
Ekonomik değeri yüksek arabalar.
Ekonomik değeri yüksek ve, ve bunun ve bunun e, baktım, internete baktım. altmış sekiz bin lira motor taşıtlar vergisi. Bir yıllık. Bir yıllık.
Evet.
Şimdi devletimiz motor taşıtlar vergisini alamıyor. iki bin dokuz yılından beri otoparkta.
Evet.
yediye dönük de bir şey olsa ciddi bir rakam M T V için.
Yedi evinci de para alamıyor. Park sahibi.
Tabii, tabii, tabii. Biz de para alamıyoruz.
Evet.
Bir de e, kamuoyunda e, Üstad şöyle bir algı var. Ya Yediemin'deki araçları çıkar, çıkartmaya gittiğimiz zaman e, otopark parası fahiş diyor.
Evet.
Aslında biz Adalet Bakanlığı fiyat tarifesine tabiiz.
Tespit etti. Yasal fiyat.
Tespit ettiği. E, tabii aracın satış değerinin üçte birini kesinlikle geçemiyoruz.
Evet.
Bir ikincisi şu anda bu yılki fiyat tarifesi üzerine e, binek araçlarda günlük altmış dört lira. İlk altı aydan sonra da yüzde elli düşüyor miktar.
Evet. otuz iki liraya düşüyor.
Yani tabii otuz iki liraya düşüyor. Bu da işin açıkçası yani e, piyasadaki e, algıdaki miktarın çok çok altında.
Evet. Efendim bu arada kamuoyunda genel bir böyle bir anlayış var. Bana da zaman zaman soruyorlar. Siz de yakalamışken ben de size aktarıvereyim hemen bu soruyu.
Tabii.
Yediemine bırakılan ve piyasada parça sıkıntısı çekilen arabaların parçalarının e, yani nasıl artık dışarıdan girilerek mi çalınarak e, alındığı, yani arabayı terti, yani bir bütün halde bırakıldığı halde işte bir eksilen parçaları olduğu iddiası var.
Evet.
Bu konuda bir bilginiz veya gerçekle bir bağlantısı var mı acaba?
Tabii Üstad, ben o, o konuya değinmek istiyorum.
Evet.
Bize kolluk kuvvetleri Üstad on fotoğrafta olay yerinde aracı çeker.
Evet.
on, on fotoğrafla çeker ve çekiciye teslim eder. Otoparka geldi, gelince biz de bunu on fotoğrafla atarız, Polnet sistemine atarız.
Evet.
Polis de atar, biz de kendi bilgisayarımıza atarız. Biz de kendi bilgisayarımıza atarız. E, araç sahibi, araç sahibi aracını almaya geldiği zaman en ufak bir tereddüt olduğu zaman bizim sistemimize bakarız. Eğer konu e, adli, e, adliyeye intikal ettiyse hem bizim kayıtlarımız hem Polnet kayıtları, polisin çektiği kayıtlar atılır e, ve karşılaştırmalar yapılır.
Evet.
Karşılaştırma. Benim e, mıntıkam şaşmaz e, mıntıkasındayım. Arabayı bazı art niyetli kişiler, yine söylüyorum bazı art niyetli kişiler yakalamalı hacizli arabaları, yakalamalı hacizi çok, sekiz on tane şeyi var.
Evet.
E, şeye götürüp, sanayiye götürüp değerli parçalarını söküyorlar. Söküyorlar. Söktükten sonra sırf plakalarını bırakıyorlar. Arabayı kapının önüne itiyorlar.
Ve polisi arıyorlar. Diyorlar ki burada bir araba var, üç günden beri burada duruyor. Ve bir bakın diyorlar. Ondan sonra polis geliyor, plakadan sorgulama yapıyor. Yakalama acizi ve otoparka çıkıyor. Biz bunları polisin tutanağıyla teslim alıyoruz artık. Polisin motoru yok, şanzımanı yok.
Çok güzel. Evet.
Ve özellikle e, bu sökük arabaları üstad en az yirmi tane fotoğraf vardır. Saat ve tarih fotoğraf makinemizde saat ve tarih olmak koşuluyla biz yirmi tane fotoğrafını alıyoruz. Hem biz kendimiz arşivliyoruz hem emniyete gönderiyoruz.
Evet. Çok doğruyu yapıyorsunuz çünkü muallakta kalan bir iş.
Evet.
Yani karşılıklı suçlamalarla da gidiyor çünkü anladığım kadarıyla. Bundan muzdarip olan da geçmişte demek ki bir sürü insan var. Siz artık bir standarda bağlamışsınız.
Tabii, tabii.
Fotoğraf vesaire belge.
Tabii, tabii, tabii. Bunu şey yapıyoruz.
O daha iyi olmuş.
Bir sisteme oturtturduk.
Siz sadece şaşmaz kısmında mı etkinsiniz?
E, e, tabii, tabii biz e, şaşmaz.
Ee, söylediğiniz gibi.
E, herkesin mıntıkası var üstad.
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı mıntıka var.
Evet. Evet.
Onun için bir de e, bizim Allah bir de e, yaşatmasın e, deprem gerçeğimiz var.
Evet.
Biz e, deprem olduktan sonra deprem olduktan sonra e, çekiciler olarak, yedi eminler olarak hemen sabah erkenden on on buçuk gibi bir kendi aramıza e, koordine kurduk. Biz bu yaraları hızlı bir şekilde nasıl e, sararız diye diğer dernek başkanları arkadaşlarla beraber, vakıflarla da beraber e, bir araya gelerek telefon diplomasisiyle hızlı bir şekilde e, mesela Ankara'dan e, altı tane hemen ahtapot dediğimiz çekici, vinç, Kayseri, ondan sonra İstanbul'dan herkese bölge tahsis ettik. Mesela bir örnek vereyim. Adı, Adıyaman'ın koordinatörü bendim. Adıyaman'da depremde ara sokaklarda ve ana caddelerde araç sahipleri deprem enkaz altındaysa veya vefat ettiyse aracını olay yerinde fotoğraflıyoruz. Emniyetin arkasına götürüyoruz. Emniyete teslim ederken fotoğraflıyoruz. Ve biz on yedi günde on yedi günde bin iki yüze yakın aracı e, emniyet binasının arkasına e, taşıdık.
Bravo.
Ve bunlarla ilgili hiçbir ücret almadık. Bir tek e, mazot talebimiz oldu. Yani malum deprem olduktan sonra e, vatandaşlarımız da hemen mazot, kış ayıydı malum. Mazota, benzine hızlı yöneldiği için ilk zamanlar sıkıntı çektik. Sağ olsunlar bize tek mazot verdiler ve mazot karşılığı biz bu işlemleri e, gönül şeyiyle beraber, seferberliğiyle beraber yaptık.
Bravo. Vallahi çok.
E, yaptık. Devletimiz, milletimiz için yine e, herhangi bize düşen bir görev, bir şey olduğu zaman hay hay. Çünkü niye diyoruz? Biz e, yıllarca bürokrasiden geldiğimiz için anamıza devlet, babamıza devlet e, şiarıyla gidiyoruz Adnan Bey.
Hepimiz aynı mecradayız. Devletimiz olmasa biz olmayız zaten.
Biz olmayız. Evet, devletimiz olmayız.
Düstur bu zaten, doğru.
Destur, evet, evet, evet.
Evet. Devletimiz olmasa ben de gazetecisi olamam.
Biz de
Siz de ne bürokrat olabilirsiniz ne de Ankara Dernek Başkanlığı yapabilirsiniz.
evet, evet.
Devletimiz var olsun diyoruz efendim. Bu yaptığınız hizmetlerden de gerçekten sizin için araya girmedim. Çok konuya vakıf olduğunuz için hem de izleyenlerimiz bizi çok iyi, sizin bu bilgilerinizi çok net anlaması açısından çok faydalı bilgiler de bulunuruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada Ticaret Bakanlığı mı bakıyor bu Yediyemin'deki şeylere, tasfiyelere falan?
Şimdi şöyle efendim, e, bunu ilk önce biz Ticaret Bakanımıza konuyu ilettik.
Evet.
Konuyu ilettik Ticaret Bakanımıza. Ticaret Bakanımıza Sayın Mehmet Muş e, dört tane bakanlığı bir araya topladı.
Evet.
Adalet Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, e, Milli Emlak, Jandarma, Emniyet. üç dört sefer toplantı yaptık Plan Bütçe Komisyonu'nda.
Evet.
Bu en son dokuzuncu yargı paketinin çıkmasında e, Sayın Bakanımızın çok çok emekleri var. Çünkü bu bizdeki arabalar üstad bir kurumun arabası değil.
Evet.
Adalet Bakanlığı'nın var, e, Maliye Bakanlığı'nın var, Milli Emlak'ın var, Sosyal Güvenlik, tabii tabii sosyal güvenliğin var.
Sorumlu olanların onların tabii.
Bunların hepsinin kamu alacakları var.
Tabii.
Kamu alacağına istinaden otoparklara çekiliyor. Yani bunun için bizim amacımız şu.
Bir konsorsiyum oluşması lazım.
Bir konsorsiyum oluşması lazım. Bir de şu var mesela, aslında bu beş kurumun satışlarının tek elden olması lazım.
Doğru.
Yani tek elden olursa daha güzel olur, daha seri olur.
Bürokrasiyi da sıfıra indirmiş olur. Az önce.
Bürokrasiyi de en aza indirmiş oluruz.
Evet.
Yani bir örnek veriyorum. Yani herhangi bir, bir yeni bir sistem olur.
Doğru.
Malum çağımız elektronik çağ.
İş pratikleşmiş olur.
Hangi kurum satacak? Bir örnek veriyorum. Maliye Bakanlığı. Ortak bir site yapılır ve bu site e-ihale olur ve Türkiye'nin her yerinden talep olması gerekiyor.
Evet.
Türkiye'nin her yerinden talep olması gerekiyor ki araçlar daha değerinde satılsın.
Çok doğru.
Hem borçlu mağdur olmasın hem alacaklı mağdur olmasın.
Bir.
Çünkü arabayı ne kadar yüksek satarsanız o kadar çok katma değeri oluyor.
Doğru. Efendim ne iyi ettiniz de geldiniz. Bizi memnun ettiniz, bilgilendirdiniz.
Ben de çok mutlu oldum.
Bilmediğimiz bir alanda bir bilgi sahibi olmamıza neden oldunuz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum size.
Biz de teşekkür ederiz.
E, Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere diyorum. Herhalde bir de hediyeniz mi var hocam?
Biz de evet evet biz de e, siz değerli başkanımıza şöyle bir e, günün anlam ve önemine binaen biz de teşekkür ederiz Aktan Bey.
<laughs> Onu da çok teşekkür ederim. Ayrıca çok bu nezaketiniz için, ince düşünceniz için.
Estağfurullah.
Efendim, sizin gibi insanlar tabii sayısının çoğalmasını temenni ediyoruz. Yani devlet bilgisi, görgüsü, terbiyesiyle yetişmiş insanlarımız sayısı çoğaldıkça ülkemizin refahı ve düzenli daha rahatlaşacak, her türlü akış daha kolay olacak.
İnşallah. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim nazik e, e, ev sahipliğiniz için.
Çok mersi. Rica ederim. Görüşmek